Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Estaizu billah. Halakal insane allemehul beyan. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Kânallahu ve lem yekun ma'ahu şey'un. El-an kemâ kân. Görünmek istedi ol zat-ı yezdan, zuhura geldi ol sultan-ı ekvan. Muhammed aleme rahmettir ey can, anın nurundan oldu cümle imkan. Bu benlikten geçip hakka gidelim, azizim seyri fil eşya gel gidelim. Kıymetli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu ezelde var iken onunla beraber hiçbir şey yok idi. Bütün güzel sıfatların sahibi olan, bilenini hayran bırakan, görenini hayran bırakan, seveninin aklından başını alan sevgili Allah'ımız, bu güzelliklerin bilinmesini murad etti. Küntü kenzen mahfiyen fe ahbebtu en u'rafe fe halaktul halka buyurulmuştur. Ben gizli bir hazineydim. Kullar hazineye karşı ilgi duyduklarından dolayı, hazine duyduğumuzda kulak kesildiğimizden dolayı böyle tarif edilmiş. Ben gizli bir hazineydim ve bilinmekliği istedim. Allah Celle Celaluhu kendinde var olan bütün güzellikleri kendinde mahfuz tutabilirdi. Ama onun sıfatlarından birisi de cömert olmaktır. Allah Celle Celaluhu o kadar cömerttir ki sahip olduğu her şeyi, sahip olduğu her şeyi başkalarıyla paylaşmak ister. Öyle ki bize paylaşmayı anlatırken ve emmessâile felâ tenher buyurur. Ey kullarım! Kapınıza gelen dilencinin yüzüne bakmayın, rengine bakmayın, kıyafetine bakmayın, ne okuduğuna ne söylediğine, yalan mı söylüyor, doğru mu söylüyor ona bakmayın. Kapınıza gelen size el açmış. Onun sizin önünüzde el açıp tevazu göstermesi kafidir sizin cömertliğinizi izhar etmeniz için. Böyle diyen Allah, Şimdi kendisi de cömertçe davranıyor ve kendinde var olan bütün güzellikleri başkalarıyla paylaşmak istiyor. Ancak Allah Celle Celaluhu kemal, o kadar kemal sahibidir ki el hadis izâ kurine bil kadim lem yebqa minhu eser. Zaten yaradana yakışan budur. Bir hadis, sonradan yaratılacak olan bir şey, kadim olan Allah Celle Celaluhu'ya perdesiz karşı karşıya gelse buna tahammül edemez. Onun için Allah Celle Celaluhu mahlukatın yaratılışını da kademe kademe yapmıştır. Önce güzelliklerinin bilinmesinden Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hakikati meydana gelmiştir. Sonra Peygamber Efendimizin hakikatinden de hakaikul eşya, sair eşyanın hakikatleri zuhura gelmiştir. Huliktu min nurillah vel müminune min nuri denmesi bundan dolayıdır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Huliktu min nurillah. Ey kardeşlerim, ben Allah'ın nurundan yaratıldım. Vel müminune min nuri, müminler de benim nurumdan var edildi derken aslında bütün mevcudat onun nurundan yaratılmış. Ama ehli küfür o nurun kadrini, kıymetini bilmediği için Peygamber Efendimiz onlardan hiç bahsetmemiştir. İşte Mustafa İsmet Garibullah Büyükşehir Efendi bize bu hakikati şu ifadelerle, şu beyitlerle hatırlatıyor. Görünmek istedi ol zat-ı Yezdan. Yezdan yine Farsça bir tabir, Allah demektir. Allah zatını ve zatının sahip olduğu bütün güzellikleri başkalarıyla paylaşmak istedi. Bu bir lütuf, bu bir ikram, bu bir nimet, bu bir müjde. Görünmek istedi ol zat-ı Yezdan. Zuhura geldi ol sultanı ekvan. Allah Celle Celaluhu bilinmekliği istediği andan itibaren Allah, Allah'ın o sevgi sıfatının suretiyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hakikati meydana geldi. Bu söylediklerimiz Allah'ın ilmi ezelisinde tahakkuk eden durumlardır. Bunlar Allah'ın ilminde, ezelde vuku bulan şeylerdir. Sonra Allah'ın ilmine muvafık olarak hariçte tahakkuku, hariçte vücuda gelmesi yine Cenab-ı Hakk'ın istediği zaman dilimine göre farklılık arz edebilir. Görünmek istediği ol zat-ı yezdan zuhura geldi, yani açığa çıktı demektir. Ne?
Zuhura geldi ol sultanı ekvan. Bütün kainatın baş tacı olacak, bütün kainatın, bütün oluşların, bütün yaratılmışların sultanı olmaya layık olacak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hakikati zuhura geldi. Önce onun hakikati Allah'ın ilminde tekaddümü zatı ile ortaya çıktı. Sonra ondan bütün eşyanın hakikati onun nurundan var edildi. Bundan sebep deniliyor ki Muhammed aleme rahmettir ey can. Vücut bütün hayırların, var edilmek bütün güzelliklerin, hayır, kemal, hüsün, cemal ne varsa hepsinin menşei, menbaı varlıktır. Varlığın asıl sahibi Hazreti Allah Celle Celaluhu'dur. Bizim aslımız yokluktur. Yokluk ise noksanlık, çirkinlik, zeval ve eksikliklerin menşei ve menbaıdır. O zaman biz aslımıza baktığımız zaman kendi aslımızda noksanlık, eksiklik, kusur, zeval ve yok oluş görürüz. Ama Allah'a ait vücut tarafına baktığımızda Allah'ın vücut sıfatında hayır, kemal, hüsün, cemal müşahede ederiz. Allah Celle Celaluhu kendinde var olan, kendine ait olan bu güzellikleri başkalarıyla paylaşmak istediği için önce Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hakikati zuhura geliyor. Sonra onun hakikatinden bütün alem, bütün hakikatin, bütün eşyanın hakikatleri zuhura geliyor. İşte bundan dolayı deniliyor ki eşya hakikatini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hakikatinden aldığı için Muhammed aleme rahmettir ey can buyruluyor. Çünkü önce Allah Celle Celaluhu tecelli ediyor. İlmi ezelisinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hakikati zuhur oluyor. O olmasaydı eşyanın hakikati de zuhura gelmeyecekti. Bugün Mevlid-i Şerif'in müminler arasında coşkuyla canlandırılması, yaşatılmasına üzülen insanlar var. Bunu bid'at addedip de tenkit edenler var. Kardeşlerim, bilinmelidir ki, bilinmelidir ki bir müşrik olmasına rağmen Peygamber Efendimizin doğduğu günü kendine müjdeleyen cariyesini azat eden Ebu Leheb, Kur'an-ı Kerim'de cehennemlik olarak vasıflanmış olmasına rağmen sadece ve sadece Peygamber Efendimizin dünyaya geldiğine sevindiği için haftada bir Allah tarafından ona rahmet edilecek, ona ikram edilecek. Buradan çıkaracağımız ders şudur ki, Bırakın bir mümini, bir, bırakın Muhammed ümmetini sallallahu aleyhi ve sellem, bugün bir Yahudi, bugün bir Hristiyan, bugün bir ateist, bugün bir deist, Allah'ı kabul etmeyen bir adam bile, dinlere inanmayan bir akılsız bile çıksa, ben Muhammed gibi güzel ahlaklara, vasıflara sahip olan bir insanın dünyaya gelişini, dünyaya varışını, insanlara hikmetler anlatışından memnunum, razıyım, sevinçliyim. İnsanlık adına bu bir büyük bir kazançtır diyor ve bizim peygamberimizin dünyaya gelişinden surur buluyorsa, inanın Yahudi de olsa, Hristiyan da olsa o kimse tıpkı Ebu Leheb gibi ahirette karşılıksız bırakılmayacaktır. Cennete girecek demiyoruz ama Allah'ın mutlaka bir lütfuna mazhar olacaktır. Zuhura geldi ol sultanı ekvan. Muhammed aleme rahmettir ey can. Anın nurundan oldu cümle imkan. Bütün mümkünat alemi hepsi onun hakikatinden var edildi. Huliktu min nurillah vel müminune min nuri. Az önce ifade etmiştim. Allah sadece müminleri tahsis ediyor. Çünkü peygamber nuruna sahip olmanın kıymetini bilenler onlar. Onunla iftihar edenler onlar. Peygambere benzemeyi bir sevinç vesilesi, bir kazanç vesilesi addedenler onlar. Bunu inkar edenler, bunu kabul etmeyenler ehli küfür ve müşrikler. Onun için Efendimizin diliyle ifade edilmemiş. Yoksa onun nurundan oldu bütün cümle imkan. Bütün mümkünat onun nurundan husule gelmiştir. O zaman bize düşen vazife bu benlikten geçip Hakk'a gidelim, azizim seyri fil eşya edelim. Bu benlikten geçmek lazım. Hiç kimse babasının evinden bir şey getirmiş değildir. Eğer babamızın evine bakarsak orada yokluk görürüz. Yokluk da az önce ifade ettiğim gibi sadece şerlerin, sadece çirkinliklerin, sadece zevallerin menbaı ve menşeidir. Eğer benliği arıyorsak orada çirkinlikten, aciziyetten, cehaletten başka hiçbir şey bulamayız. Onun için biz benliğimizi bırakalım, bize bu nimetleri veren, bu hayırları bize lütfeden ve ona vesile olan Peygamber Efendimiz'e ve Peygamberimizi bize lütfeden Hazreti Allah'a yaranmaya bakalım. Hepinizi Allah'a emanet ederim.